Merhaba arkadaşlar, bugün kupa yolunda ödülleri toplayarak yeni gelen savaşçıyı açmaya çalışacağız. Brawl Pass yolundan bütün ücretsiz krediler savaşçımıza aktarıldı. Şimdi kupa yolundayı kredileri de toplayaraktan yine savaşçıyı açacağız. Yolda e, Star hediyesi, rastgele ve efsane star hediyesi de var. Bu yüzden açabileceğimizi düşünüyorum. Evet, legendary dördüncü çattık. Haydi bakalım. Bir o kostüm search. Devam edelim. Evet. Zeki açıldı. Diğer krediye kadar o zaman açabiliriz bence. Evet. Güç puanı ve altı. Krediyi de gelen savaşçıya saklarız. <laughs> Evet. Ziki'ye bakalım. Kaç seviyeye kadar yükseltebileceğiz. Elimizde bayağı güç puanı ve altın var. on seviyeye kadar yükseltebildik. Aksesuarlarını şöyle hemen alalım. Aksesuar olaraktan benzer hasar daha seçim. Ziki süper hasar süper yükseltti. Artık bence de daha istiyorum. Aksesuar olaraktan sürekli saldırı daha iyi olur. Evet. Videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.